Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kardeşimle slime yapacağız. Şimdi malzemelerimizi çıkartıyorum. Şöyle çıkartayım.
Bunları ben kenara koyayım.
Bir tane daha var. Al. Şimdi başlıyoruz. Bir tane boraks. Evet arkadaşlar. Bir tane böyle bir şeyin içine koyulan slime'ın süs puputun içinde.
Aslında bir de şurada da var biraz.
Bir de burada bu benim slime jelim. Ondan sonra şimdi bunu çıkardım arkadaşlar.
Bu benim, alabilir miyim?
Bu şeffaf olduğunda Ada bunları renklendirecek şimdi. Evet, bu kadar arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim.
Aa,
Aa, ne oldu?
seninki bile.
Şimdi başlayalım mı Ada?
Başlayalım, ben bir açayım.
Taş köpüğün var. Hangisi dolu?
O jile.
Jel mi? Oo, maşallah.
Jel bak. Aa, Kuzey masayı yamulttu.
Bir şey olmaz. Dur şöyle masamızı düzeltelim. Evet arkadaşlar, başlıyorum.
Ben biraz şundan koyacağım.
En güzel slime olan kazanır. Sen niye kabında yapmıyorsun? Hangisini koyulur ilk önce?
Kabından yapacağım. Önce slime jeli koyulur.
Cidden mi?
Evet.
Kazıklama beni bak. Koyuyorum.
Koy.
Sen niye koymuyorsun?
Ben şimdi slime'ı düzeltiyorum.
Koyuyorum.
Koy. Aa, kabın biraz büyük mü acaba?
He?
Kabın biraz büyük mü acaba?
Olabilir.
Küçücük slime. Tamam, köşesine bırak, biraz sert oldu mu dökersin devamını.
Kalmadı ki. Bunu mu koyuyorum ondan sonra?
Evet, hayır, evet. Evet.
Evet. Bak arkadaşlar, kazıklıyor beni.
Boraks.
Onu bilin ilk önce.
Niye kazıklayayım? Daha önce 2 kere 3 kere yaptım.
Niye?
3. kere yaptığım birisi.
Gelme lan bu. Niye gelmiyor ya bu? Tamam o zaman ben bundan sıkacağım.
Şimdi kocaman girdi değil mi? Bundan çok az sıkabilirsin. Çok iç açıcı bir şey yok. Çünkü şunu kenara çekeyim biraz.
Ben şimdi karıştıracağım. Evet arkadaşlar, bence kötü oldu. Ha, ilk önce boraksımızı katmamız lazım. Yeter bu kadarcık. Şimdilik yeter. Kıvamı ilk önce bir toplasın arkadaşlar.
Kuzey, elime bu çok yapıştı nedense ya.
Senin elinde bir sıkıntı var. Git krem sür gel.
Şundan koyar mısın?
Neden bunu?
Bıraksan biraz çok az. Yeter.
Evet, ne kadar yardımsever olduğumu görüyorsunuz. Evet, kap biraz büyük. Affedersiniz ama. Evet, çok çok güzel oldu. Biraz tıraş köpüğü daha sıkmam lazım. Ah, çok sıktım.
Bir şey olmaz.
Ne zaman bonibonları koyacağız?
En son.
Evet arkadaşlar, koyuyorum.
Bonibon değil, pompon onlar.
Pompon işte.
Boncuk değil.
Ay her yerime şu slime düzelteceğim yapıştı.
İyi mi? Ah!
Neyse ben hemen şunu katacağım.
Biraz sen konuş, ben gidiyorum.
Bir dakika ya, ben elimi yıkasam gelsem iyi olur.
Dur değil mi?
Hı?
Devam ediyorsun.
Tamam.
Sen şey yap ilk önce.
Ben elimi yıkayayım, sen devam et, konuşa dur sen de.
Evet arkadaşlar, kapak düştü, onu almaya gittim. Bir bakın. Sonunda göstereceğim zaten slime'ımı. Çok güzel bence arkadaşlar. Mükemmel. Evet arkadaşlar, şimdi biraz ne koymam lazım? Slime, hayır. Boraks, hayır. Biraz fazla tıraş köpüğü koydum. Çaktırmayın, bir şey olmaz. Biraz güzel gibi duruyor. Yapışmaması için ne kullanacağım ben?
Boraks, ay krem.
Şey versene, krem.
Şampuan. Şu.
Ah parmağım.
Ben şimdi bunu koyacağım.
Şimdi ben parmağımı yıkayıp geliyorum, sen arkadaşlar.
Tamam. Arkadaşlar şeffaf slime'ımı katıyor. Ay slime jelimi katıyorum. Şeffaf olmayacak. Daha önceden alıp denemiştim. Yani boraks ve tutkal kattığım için. Tamamdır.
Geldim arkadaşlar, parmağım.
Benim arkadaşlar şurada da var. Şurada da bir tane var slime'ım. Şimdi aslında şundan katsam iyi olur.
Çok büyük oldu benimki.
En son katarım ya, bilmiyorum, emin değilim. Bunu bayağı çalkalamam gerek.
Ben hiç algılamadım. Oo. Krem yerine getirdi vallahi kıvamını.
Biraz boraks koy istersen.
Bence de. Boraksımız.
Bakayım bir dakika.
Çekil çekil. Çek ya. Benim slime'ım.
Bilmiyorum valla.
Sen de yarışma yapalım bence.
Bakayım. Tamam. Ben kazanırım bu arada.
En güzel ben yapacağım. Ha?
Ben kazanırım bu arada diyorum.
Evet. Kesinlikle sen kazanırsın. Krem katmam lazım benim. Krem bitti.
Eskiden Kuzey yaptığımızda bir kere böyle kötü olmuştu ama birinci sınıftık falan. O zaman tıraş köpüğü benim de pembeydi.
Hatta mavi slime yaptım.
Ya işte o zaman tıraş köpüğü katmayı unuttuğumuzdan kötü olmuş.
Ha, tıraş köpüğü katmadık mı biz?
Evet. Katmadık. Slime jeli boraks kattık sadece. Bir kere de biz arkadaşlar Naide diye bir arkadaşım var. Onunla süs havuzunda boraks bulmuştuk. Yani bulmuştu, sonra biz onu kullanmıştık. Bayağı böyle slime'lar yapmıştık.
Of, bu çok yapışıyor. Sana krem lazım mı?
Ben daha boraks katmaya geçmedim.
İyi mi şimdi? Ah çok çirkin. Yiğit ya. Böyle bir slime olur. Evet arkadaşlar ben kaybedeceğim gibi duruyor.
Ben Kuzey atıyorum bunun içine. Cımbızla.
Seninki benimki büyük oldu bak.
Benimki daha büyük olur. Hem slime jeli, hem tıraş köpüğü, hem slime.
Sanki biz sıkmıyoruz onlar ya.
Slime.
Bizim de orijinal slime.
Acaba yanlış bir şey mi yaptım ki?
Ama olmadı. Dırırırım. Niye olmadı ya? Çok kötü oldu.
Hı, oluyor benimki, baksana. Mor mor slime yaptım.
Bu olursa vallahi çok güzel olur.
Ne olursa?
Ay. Olursa çok güzel olur. Tamam.
Slime'ın mı?
Hı hı.
Biraz fazla mı döktüm bir an aniden katılaşabilir. Sert olabilir. Benimki bence en güzel olacak.
Olabilir. Benimki olmuyor.
Aa, katı mı olmasını istiyorsun az daha? O zaman slime jeli koyma, dur. Bakayım ben bir.
Hayır. Hayır.
Oha, rengi çok güzel oldu ama hey, Kuzey ne yapmışsın sen buna?
Hiçbir şey olmadı. Devam ki.
Boraks koy bayağı.
Yok ki.
Kremle kötüleşmiş Kuzey. Bu köpek gibi bir şey olmuş. Olmaz bu hayatta.
Olur olur.
Olmaz.
Olur, merak etme sen. Kuzey var bu işte.
Olmaz ama sen bilirsin. Tıraş köpüğü katma artık.
Her şeyi biliyor. Bir seninkine bakayım ben.
Elle eğlenecek kadar değil.
Hayır, 50 değil ya. Adamınki oluyor. Benimki na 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 na.
Çubuğunu değiştir.
Neden?
Daha sert bir şey koy.
Ne oldu ki?
Çok çirkin.
Pah! Ağzıma girdi.
Mor kaşığım, mor slime'ım. Mavi kabım. Az daha katmam gerek onda.
Benim. Ben löp diye bitirdim.
Senin olmayacak kesin de.
Allah rahmet eylesin. O oluyor.
Kuzey ucunu çıkart, sert bir şeyle karıştır.
Lan bu ne, parmağıma yapıştı.
Sert bir şeyle karıştır. Ve bayağı al şundan koy.
Sen kaşığını bana versen ne işim var? Ya ben neye koyacağım ben bunu? Şu kenarda kalsın. Bana ne? Ya çok çirkin oldu arkadaşlar. Ama merak etmeyin, ben adaya yeneceğim. Benimki daha büyük hem de.
Rengi daha güzel oldu.
Benimki değil mi?
Benimkinin.
Hmm. Daha demin benimkine güzel diyordun ya, ne oldu? Tarafımı değiştirdim. Demek ki. Ver. Boraks koyuyorum ha.
Koy.
Çok. <coughs> Ben şu pembe kaşık.
Daha çok sıvı bir şey koyma.
Boraks koyacağım.
Boraks katılaştırır zaten.
Katılaşsın.
Tamam, boraks koyabilirsin yani, olmaz.
Çok koyacağım. Elimle oynamalıkla. Oy!
Değil, elimle oynamalık kadar yapışıyor çok.
Benim parmağım beter oldu, görmek istemezsiniz. Görürseniz bir like atabilirsiniz. <laughs> Bu olursa arkadaşlar çok büyük sanki benim slime'ım. Görünmüyor. Gözükmüyor. Bıldırcınız biz bıldırcınız. Oh, iyi uzadı. Elle oynama kıvama geliyor da benimki. Kan olmazdı, geçtim sen aslan parçası.
Geçmedim. Benimki elle oynanacak kadar kıvama geldi.
Benimki de geldi.
Geçtim seni diyorsun.
Bak.
Veya benim gelmedi mi?
Hı.
Benim bir de arkadaşlar sarı slime'ım var. Arkadaşlar daha önceden yaptığım slime.
Gösterirsin ondan sonra. Uy. Uy. Kim ne yaptın sen o slime'ı? Gene.
Ay.
Uy. Uy. Ay git. Git. Boraks ver bana. Hayır. Üstüm kirlenecek. Masa kirlensin, üstüm kirlenmesin. Dırırırım. Aa, masa pert oldu. Dırırırım. Sıkıntı olmaz. Mission fail.
Sağ ol Kuzey.
Hı? Görürsün sen şimdi.
Sadece boraks kattım biraz. Ben masaya geçiyorum artık arkadaşlar.
Masaya mı?
Masaya yapmaya.
Sen şey yapacak mısın?
Kabımı kenara alayım. Allah.
Ha, benim de oynamalık.
Bakabilir miyim bir seninkine?
Bakamaz. Dut gibi oldu.
Bakabilir miyim bir ona göre düzelteceğim.
Miş. Hadi sen hadi kapışıyoruz şu an yani. Ne düzelteceksin?
Yardım severim ben.
Seversin biliyoruz yani. Mission fail. <laughs>
O ne Kuzey?
Ne bileyim ben. Bir şey vardı.
Acaba çok mu koydum? Boraksı sen şuradan alsan.
Nerede?
Şurada.
Çekil.
Boraks suyu var.
Çek slime'ı.
Bakayım. Ona göre <gasps> çok çirkin olmuş.
Ay çok güzel oldu.
Sen bir de benimkine bak. Pofidik sert bir slime olmuş. Al koy biraz daha.
Ne?
Slime jeli.
Jel.
Çok çirkin olmuş.
Arkadaşlar çok kötü oldu da. Ama görünüş olarak benim daha güzel.
Ne işliyorsun? Beo, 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 beo.
Bak arkadaşlar öncekinde Kuzey'in yaptığı bayağı onun videosu gelmişti. Şöyle bir şey oldu. Bakmıyor slime'ına. Çok çirkin bakmıyor slime'ına Kuzey hiç.
Sen sarı slime'ını göstersene ya.
Bir dakika elimdekileri artık biraz toplayayım.
Allah Allah yaptı. Merak etmeyin, hala hayattayım arkadaşlar.
Bakın ver bir düzelteyim ben. Oha güzele dönüyor biraz.
Evet, ver ver ver.
Ay, çok pofidik ama.
Çekil dit dit. Uf, çok güzel işte, pofidik severiz.
Ben de öyle isterim. Çalkalasaydım keşke ya.
Arkadaşlar bu slime'a iyi bakacağım.
Ama slime jeli İnşallah iyi bakarsın ona.
Duyuyorsunuz değil mi? Hemen şu. Böyle güzel slime görünmemiştir hayatta arkadaşlar. Yeniliyordum ama kazandım. Dıt dıt dıt. Gel bir slime'ımızı göstereyim bitince. Yorumlara yazın kimin daha güzel. Kuzey'in daha güzel yazarsınız kesinlikle.
Benim daha güzel yazarsınız. Kuzey'in daha güzel yazarsanız dislike falan demişim.
Hayır, Kuzey like like. Dislike yok bizim bu hayatta. Like, abone, like.
Her videomuzun altında bir dislike var.
Olma.
Bartu yüzünden.
6, 6 da o.
Veya salak Zeynep yüzünden.
Ya boş ver
Bu videoyu izliyorsanız salaksınız. Sizden nefret ediyorum.
Bir şey olmaz, ne olacak? Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber. Aa, doğru başlamıştık. Bak sese gelin. Böyle güzel slime görünmedi hayatta ya.
Sen benimkine bak ya.
Sen benimkine bak bak. Şu yerdekileri toplayayım da belki büyür. Yani birazcık büyür.
Ağlama yani küçük diye.
Benimki daha büyük seninkinden.
Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Acayip güzel oldu. Çok iyi bu arada.
Senin daha güzel gibi duruyor ama duruyor dedim.
Tabii ki de benim.
Bunu koyduk, elime yapıştı şimdi bu. Bu salak şey. Elime yapışmaması için ne yapabilirim?
Losyon sıkabilirsin.
Losyon versene.
Yani krem. Ama elini sık.
Neden?
Ona değil. Şu güzelliğe bir bakın. Nazar değmesin vallahi arkadaşlar.
Değsin değsin. Şimdi benimkine bakacaksınız şimdi. Çok çirkin. Görüyorsunuz ama hayır.
Ver ben düzelteyim. Elimi alınca benim hepsi düzeliyor.
Gerek yok.
Alya da sert şöyle açıyordu. Olmuyordu yani, semsertti. Böyle o senin o slime'ın gibi. Sonra elime aldım. Bir de Alya'nın eline falan yapışıyordu. Elime aldım, biraz oynadım. Birkaç bir şeyler daha kattım. Oldu. Çok güzel oldu.
Ver bir kere de bir.
Al al.
Arkadaşlar şimdi bunu oynadım ya ben. Benim sarı slime'ım bana çok yumuşak gelecek. Çok cıvık cıvık gelecek. Çünkü arkadaşlar benim o slime'larım çok yapış yapış. Allah üstüne batırmışsın. Bir şey olmaz.
Aa bu ne? Oldu mu?
Baksana ya.
Çok güzel. Pufuduk pufuduk. Ben şimdi şey koymaya geçeceğim arkadaşlar. Buraya koyabilir miyim?
Koy yere, koy yere.
Hayır ben koyacağım. Git.
Hayır ben koyacağım seninkine.
Hayır.
Yoksa kendimkine dökerim hepsini.
Hayır ya. Git. Hayır. Hayır bu benim. Ben aldım.
Ben koyacaktım seninkine. O zaman gel bunları koyayım.
Kendine koy.
Bunları ben kendime koymak istemiyorum.
Ben de istemiyorum.
Seninkine koyarım. Ama vazgeçtim.
Hayır.
Ben şöyle minik bir slime parçacığı aldım. Sonra çoğaltacağım. Kalan olursa bana verebilir misin?
Ya bir şartla.
Artan. Ne şartı?
Video like atmaları lazım.
Tamam. Ben kendi YouTube hesabımdan da like atarım.
Oh düştüm.
Arkadaşlar like atın çünkü o pomponların kalanları benim olsun diye. Ben çok pompona bayılırım arkadaşlar. Çok pompon olduğu gibi çok ses çıkıyor böyle.
Ne alaka?
Daha çok ses çıkıyor. Pomponlar böyle bir şey katıyor, böyle bir seslilik katıyor. Çok güzel oldu Kuzey.
Benimki mi?
Benimki baksana.
Ya bir dit. Şimdi bak.
Arkadaşlar bakın küçük bir kısmına pompon kattım, çok güzel oluyor.
Kız.
Çok çirkin.
Görürsün şimdi sen. Bu slime bir zahmet.
Hepsini katacak mısın? Pomponlarını.
Hı.
Artan olur mu?
Olamayabilir.
Hepsini döksene.
Dökeyim mi?
Dökmek istiyorsan dök. Çok pomponu seviyorsan çok pomponu dök.
Severim.
Bak. Böyle bir şey oluyor. Çok pompon. Ben o yüzden istiyorum. Hepsini döküyorum ben kendiminkine.
Dermiş.
Artık şu mor slime beni benden aldı.
Mor slime.
Evet.
Bu mavi slime beni benden alamaz.
Aa Kuzey bak kap da oldu bir tane.
Al senin o. Ben kap bulurum kendime.
Kuzey çok diye hepsini döküyormuşum. Bir dakika.
Bakın.
Aslında bunu alsam arkadaşlar bunun içinde sarı slime'ım var.
Bakın.
Oha sarı slime ne kadar sert. Yumuşak derim diyordum da.
Yeter mi sana?
Yeter o bana.
Şok şok mu?
Şuna dökeceğim sadece hepsini. Ama arkadaşlar ilk önce şu moru içinden bir temizlemem gerek.
Neden?
İşte. Of bunun içine pompon karışmasın lütfen.
Düştü. Dur alayım ben bunu.
Ay, elimden de sarı slime gitsin bu güzel.
Bir dakika ben bir şey yapayım.
Döküyorum.
Nereye? Dur. Kalırsa kalsın.
Ben hepsini dökeceğim yoksa.
Tamam. İki bir döksün.
Kalır da. Dökeceksen sen dök. Olur mu?
Al bu kadar yeter bana.
Arkadaşlar aynen
Arkadaşlar şunları bir kaldıralım.
kaldırıp her yeri temizleyip gelelim biz.
Evet, şimdi durduruyorum videoyu. Toparlayıp geliyoruz. Kimin daha güzel olduğunu bakacağız.
Siz yorumlara yazın. Yorumlar açıksa tabii.
Biraz daha bekleyin bizi. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, toparladık geldik. Bak, bu benim slime'ım. Hadi sen de göster. Şöyle büyüt.
Bir dakika ya, sarı slime. Şu kabı temizlemeye çalışıyorum.
Bu benim. Bu benim, bu benim, bu benim, bu benim, bu benim, bu benim. Evet arkadaşlar, abone sayımız yükselmiyor. Baktım video atmak lazım. Attım hemen. Like atın, like like. Abone olun. 35 like'da şarkı gelecek arkadaşlar.
Ha.
He?
35 like ha?
Evet.
Gelmez ki 35 like.
Gelir gelir bizden.
Kaç abonemiz var?
32.
Gelmez 35 like.
Gelir arkadaşlar, sizin sayenizde gelir.
Bence gelmez.
Hayır 35 like. Ay 35 like değil pardon, 35 abonede.
Ha, 35 abone de şarkı geliyormuş.
Evet arkadaşlar, 35 abonede.
3 abone daha lazım.
32'yiz biz. 35 abonede like.
Arkadaşlar şu mor kabı hani hazır aldım slime, şu çok güzel sarı slime katıyorum.
O kadar. Eskiden ben şey yapıyordum kötü olduğunu. Şöyle hemen koparıveriyordum kötü olduğunu anlatmak için. Ama şimdi böyle of arkadaşlar, Kuzey kazanacak. Ama lütfen yazın bakın, bu videoyu kaç kişi izlerse yoruma o kadar kişiyi bekliyorum. Görüntülenmeyi zaten görebiliyorum. O kadar görüntülenme kadar da
Kimler izlemiş görebiliyoruz hem de.
göremiyoruz.
Görebiliyoruz.
Nasıl görüyoruz?
Ben görebiliyorum. Ben kendi 3 tane videom var.
Uf.
Yani ben büyük ihtimalle öyle veya ya beğenileri ya da şeyleri de görüyor, abonelerimi görüyor olabilirim, bilmiyorum.
Ah! Tamam o zaman. Hadi büyütelim gel. Şöyle yap.
Arkadaşlar hangimizin kim daha güzel olmuş?
Arkadaşlar Kuzey. Ada. Kuzey.
Sırayla yakından göstereyim bir dakika ben.
Ay senin lazım mı bu?
Hayır, o bonibon değil, onun içinde slime var.
Tamam. Düdük.
Mor büyük pomponlu slime. Neyse. Adanınki böyle.
Yoruma ada yazacaksınız. Adayı desteklemek istiyorsanız.
Kuzey sen de göster.
Şimdi Kuzey geliyor arkadaşlar. Bir dakika. Ben şöyle yapayım ben. Şöyle bu Kuzey'in arkadaşlar, beni desteklemek istiyorsanız Kuzey yazın yoruma.
Kötü. Ben desteklemek istiyorsanız tabii.
Evet arkadaşlar, bu tarz videolar için 5 like geçmesi lazım. 5 like geçerse bu tarz videolar gelmezsen görürsün şimdi 15 like gelir.
5 like gelmez ki. Arkadaşlar bir de az önceki mor slime'ın küçüğünü alıp şöyle bir şey yaptım. Her yere dökülüyor.
Ver ver ver. Uy uy kaptım. Arkadaşlar çaktırmayın, kaptım.
Hayır.
Kaptım.
Bir dakika arkadaşlar, yanınıza geleceğim. Çok dökülüyor bu ya.
Aa, bunun içinde kalmış, ben döküyorum bunu.
Slime'ın dök.
Şöyle küçük bir şey yaptım.
Lan. Evet arkadaşlar, çok güzel oluyor.
Böyle çok pomponları seviyorum.
Bakın bakın. Ayada seninki ne kadar sert.
Sus.
Bakın, of, yumuşacık ellemek istersiniz arkadaşlar.
Yok, benimki daha güzel. Kuzeyinki çok sert arkadaşlar. İnanmayın ona.
Görürsünüz. Bak o çekil bir çekil arkadaşlar, göstereyim bakın.
Bakın çok güzel. İğrenç. Sen slime oynamayı bilmiyorsun ki.
Sese gel.
Kabı alıyorum.
Hayır, ben koyacağım şimdi.
Sen nasıl sıcak kız?
O zaman maden setini ver.
Arada ses senin dursun.
Ver. Çek o sarı şeyleri. Heh. Nereye koyacağım ben? Bir buraya koyarım.
Küçük küçük bölüp bölüp.
Sen sığmaz. Evet arkadaşlar, böyle.
Evet arkadaşlar. 3, 4, dördüncü de orada. Bir sürü slime oldu. İyi bari.
Oradaki mavi benim he. Çaktırma.
Şu yeşil kuzeyin birleştiriyorum şimdi.
Aa! Bu ne?
Arkadaşlar bir de şu pomponluyu.
Aa! Oh. Zor çekil arkadaşlar. O kötü slime bu.
Arkadaşlar 1, 2, 3, 4 tane, biri küçük olsa bile çok güzel slime'larım oldu. Ama ben şununla şunu birleştireceğim. Birleştireyim mi Kuzey bununla bunu? Ama kabım olmuyor ki, kabım yok.
Bence birleştirme. Kötü olur. Aç.
Bir parçasını birleştirsem. Daha çok da şunu da birleştir.
Bakın arkadaşlar. Du, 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 du. Çok güzel ya.
Aslında Kuzey güzel oluyor, baksana.
Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesi için 5 like.
Ben birleştirdim. Arkadaşlar birleştirdim. 7 like arkadaşlar. 7 like atın. Birleştirdim hem. Ona özel 2 like artı.
Tamam o zaman. 7 like gelirse bu tarz videolardan bir daha atacağım. Ben her gün bakıyorum abone sayımıza, bir türlü artmıyor. Bir haftadır artmıyor. Video atınca sanırım bir abone geliyor.
Çok güzel oldu bu arada arkadaşlar sarı slime.
Sihirli şeyi buldum arkadaşlar.
Sarı slime geçiyoruz.
Sihirli.
Sarı slime hiç önemli değil.
YouTube'da başka bir hesap açıp bana abone olabilirsiniz. İstiyorsanız. Çünkü abonemiz.
Sonra hesabı geri kapat.
Ha?
Bir şey yok.
Arkadaşlar çok güzel oluyor. Ada bir tane bile yorum gelmez.
Ada diye 500 yorum gelir arkadaşlar.
O kadar abonemiz yok bir kere. Nasıl gelecek?
Benim için herkes o kadar abone olur.
Evet arkadaşlar, yorum yazan da abone olsun kesinlikle. Söylüyorum size bu şimdiden. Ah. Şuraya koysam. Evet arkadaşlar.
Güzel ya.
Ben koydum şimdi kurumasın hemen. Bunun gibi olmasın diye.
Ay çok sert seninki.
Lan parmak izi çıkmış.
Arkadaşlar bakın bakın. Ben yaptım, bakın bakın.
Diyor.
Arkadaşlar bakın bakın. Şeffaf sizi görebiliyorum arkasından bu arada. Biraz bulanık olsa bile.
Saf madde.
Saf değil. Yarı saydam.
Yarı opak. Yarı saydım, yarı opak.
Ay! Arkadaşlar çok sıcak. Ay çok sıcak. Çok yumuşak. Bu benim elimden çıkmaz artık yani. O kadar oynarım ki elimden düşmez.
Ba ba ba.
Evet arkadaşlar.
Böyle çok güzel oldu.
Evet. Şimdi
Evet arkadaşlar, 2 dakika bir bekleyin hemen şey.
bakın böyle bir slime'ım var benim.
Arkadaşlar çok güzel oldu bence benimki de. Çok tam net göremiyor olabilirsiniz.
Çünkü kamera biraz iyi.
Arkadaşlar okullar açıldı. Herkes mutsuz. Biz 2 gün gidiyoruz pazartesi salı maalesef ki. Bugün çarşamba bu arada. Arkadaşlar mutsuzuz. Arkadaşlar eğer bu videoya 5 like gelirse Ziya Hayır 5.
Hayır 10. Hayır 5 gelir yani.
10 gelmez ama.
5 like slime için, 2 like senin için, 3 like da şimdi diyeceğim.
Hayır bence 2 like Ziya Selçuk için internet üzerinden arkadaşlar Ziya Selçuk'a yazacağım. Okulları kapatın diye. Bunun da videosunu çekmeyi unutmayacağım bu arada.
Evet arkadaşlar, bu video 7 like.
Yani 7 like gelmesi gerek.
3 like, 3 like slime, 2 like bir de Ziya Selçuk.
5 like, 3 like, 2,5 like senin için, 2,5 like benim için. Ondan sonra bir de 2 like Ziya Selçuk'a yazmam için.
Evet arkadaşlar, bu video toplam 7 like alırsa mı? Kaç like?
7 like.
Toplam 7 like alırsa da Ziya Selçuk. Hayır sarı.
Instagram üzerinden yazacağım.
Dit.
Benim de sarılarım var burada bayağı.
Dit. Evet arkadaşlar, bu videoyu izlemeye üşenmeyin.
Moralimi bozmasını istemiyorum.
20 kaç dakika olduysa üşenmeyin izlemeye, izleyin izleyin.
Evet. Kaç dakika olmuş? 20 dakika. Oha.
Hayır 27. Arkadaşlar izleyin lütfen, izleyin lütfen.
Maşallah arkadaşlar. Lütfen izleyin. Hatta sonlarını lütfen izleyin arkadaşlar. Keşke bu duyuruyu en başında yapsaydık.
Ne?
Neden mi? Çünkü belki birileri izlemeyecek, kapatacak.
İzler izler. Bizim takipçilerimizi tanırım ben.
Arkadaşlar İnşallah. <laughs> Arkadaşlar lütfen videoyu izlemeseniz bile like atın. Çünkü arkadaşlar hem 35 like 35 aboneye geçerse yeni şarkı çıkar, <laughs> Kuzey şarkı çıkaracakmış. Hem de arkadaşlar
Sen seç.
ben Ziya Selçuk'a internet üzerinden yazacağım 7 like gelirse bu videoya. Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın.
Bu tarz videoları istiyorsanız 7 like'a geçmesi lazım. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Hoşça kalın ve görüşürüz.
Bye bye.
Hoşça kal. Bitiriyorum. Bitirmeyin. Bitirmeyin. Ay, şaka yaptım. Bye bye.